Burası Denizli Bağbaşı'nda zeytin yaylası. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırdığı teleferikle çok uygun. iki bin yirmi üç yılının Aralık ayının sonundayız şu anda. yirmi beş lira. Yaylaya teleferik, teleferikle çıkış kişi başı yirmi beş lira. Burada çay on lira. Kahve otuz lira. Kahvaltı yapıyorlar burada. Serpme kahvaltı. İstediğin kişiyle yiyebilirsin. Kişi başı diye bir şey yok. üç yüz otuz lira. Ya da tabakta kahvaltı istersek yüz lira. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörde damak kaldı. Bu fiyatlar bence burada çok iyi. Bir defa teleferik yirmi beş lira. Türkiye'de bence yirmi beş liraya bir teleferik olduğunu inanmıyorum. Burası Bağbaşı Zeytin Yaylası dedikleri çok güzel bir yayla. Burada mescidi var. Orada tuvaletleri var. Burada da evler var. Tahtadan yapılma, klimalı, şömineli girişi var. Burada da kahvaltı yerleri. Açık alanda. Hava da çok harika. Hele ki bugün süper bir hava var. Şurada alışveriş merkezleri var. Çocuklar için çadır var orada. Çadır kafe gibi bir yer var. Parklar var. Spor aletleri var. Burada da güzel bir parkı var. Arkada da lüks et, retro, et restoran var. Her türlü yemek, sulu yemek ve et restoran olarak her şey var. Oranın fiyatlarını sormadım ama zannederim tüm fiyatlara bakarsanız gayet iyi. Hatta girişte bir de e, sucuk ekmek veriyorlar. O da yüz lira. O biraz pahalı denilebilir. Diğerlerin fiyatlarının içinde. Biz de ailecek geldik buraya. Küçük bir çekim yapalım. Herkes havanın da güzel oluşu. Bugün aralığın yirmi dördü. iki bin yirmi üç yılındayız. Yılbaşına bir hafta kaldı. Bir hafta sonra yılbaşı. Burada güzel zaman geçirebilir. Bol oksijen. Bizim çocuklar da sallanıyor. Her şey düşünülmüş. Vallahi bu kadar güzel, harika bir yer nadir bulunabilir Ege bölgesi taraflarında. Hava da gayet güzel bugün. Şurası restorantın olduğu yer.
Orada da bir şeyler var ama oraya gidip bakabiliriz. Burası yayla kebapçısıymış. Bakın üzerinde yazıyor şurada. Zor okunuyor ama yine de okunuyor. Şuraya bakacağım, burası nedir? Şu manzaraya bakın be. Yeşil de bayağı böyle canlı bir yeşili var ya. Burada bir çalışma var diyor ama burası nedir bilmiyorum. Ama ben gene de geçip bir bakacağım orada ne var diye. Merak ettim. Sizlere göstermek için aynı zamanda. Böyle bir bina var ama sanki bu da restoran tarzında bir yermiş gibi. Burası kapatılmış. Nedir bilmiyorum. Biraz kaderine terk edilmiş. Orada da bayanlar ağaçtan şey topluyorlar. Ne topluyorlar bilmiyorum. Çam ağacından. Buradan da çıkalım. İleriye doğru gidelim bakalım. Burada bol miktarda bu ağaçlardan var. Zannederim çam ağacı gibi ama ardıç deniyor zannederim bunlara. Tam bilmiyorum ama sert çam ağaçlarını, her türlü çam ağacından var ama bunlar biraz daha sert olan ardıç olsa gerek. Yeşil harika ya. Bu renk çok güzelmiş. Şöyle fotoğraflarını çekmek istiyorum buraların. Hem video çekiyorum hem fotoğraf. Şuradan yayla kebapçısının olduğu yere doğru gidelim bakalım. Niye kapalı zannederim orası. Evet, burası kapalı. Mı? Bayağı kapalı gibi. Evet, içeride ışıklar da yanıyor ama. Ha, açıkmış. İçerisi açık. Ben kapalı zannettim. Ha, millet dışarıda oturmaktansa içeride oturuyor. Yemek yeni gördüm içeride. Birkaç kişi vardı.
Denizli Büyükşehir Belediyesi harika bir yer yapmış. Denizli'de Bağbaşı'nda zeytin yaylası bin dört yüz metre rakımda harika bir yer. Ellerine, emeklerine sağlık. Vallahi güzel olmuş, iyi düşünülmüş. Dokunmayın sıcaktır yazıyor ama burada ne var? Kebap gibi bir şeyler yapıyorlar herhalde. Bir şeyler yapmışlar ama neyin nesidir bilmiyorum. Burada da alışveriş yerleri, takılardır, bardak, kupa, testi gibi bazı hediyelik eşyalar satılıyor. Su zaten çeşmeler her zaman Denizli'de meşhur, her yerde vardır. Çadır kamp alanı bile varmış. Kıl çadır diyor. Demek ki yukarıda kamp alanları da var. Gelip burada çadır kurabiliyorsunuz. Bungalov, kır ev, kır lokantası diyor. Tamam. Tamam. Oyuncaklar bile hep ahşaptan. Gerçekten çok kullanışlı, doğaya uygun yapılmış. Efendim.
Şey, annem çağırıyor. Seni.
Hadi gidelim artık.
Ha?
Gidelim artık. Oha, nerelere çıkıyorsun sen öyle?
Anne.
Bilal, Bilal buraya bak.
İki gün sonra gidecek. Soyadını da.